Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin emin ve ala alihi ve ashabihi ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Amma ba'd. Kıyamet alametlerine geldik. Ve nu'minu bi eşratis saati, değil mi? Ve nu'minu bi eşratis saati, yani kıyamet alametlerine de iman ederiz. Ne gibi? Min hurucid deccali, Deccal'ın çıkması ve nüzûli İsa ibn Meryem aleyhisselam mines sema, İsa aleyhisselamın semadan nüzulü, gökten inmesi. Daha ve nu'minu bi tulu'iş şemsi min mağribiha, güneşin batıdan doğmasına da iman ederiz. Ve huruci dabbetil ardı min mevdi'iha, ve yerden dabbetül ard denilen bir canlının çıkacağına da iman ederiz. Kıyamet alametleriyle alakalı birçok hadis-i şerif var biliyorsunuz. Kıyamet eşradus saah diye ifade ediliyor. Eşrat alametler anlamına gelen bir kelimedir. Saah ise biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de kıyamet anlamında kullanılmaktadır. Kıyametin bilgisi Allah Celle Celaluhu'nun katındadır. Cebrail aleyhisselam Cibril hadisi diye bilinen hadiste biliyorsunuz kıyametten sorduğunda Resulullah aleyhisselatü vesselam buyurdular ki bu konuda kendisine soru sorulan sorandan daha bilgili değildir. Allah Azze ve Celle ne kadar bildirmişse o kadar bilme imkanımız var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Allah Azze ve Celle'nin bildirmesiyle ne yapmıştır? Kıyametin bir takım alametlerinden bahsetmiştir. Kendisinin ne zaman olacağı bizce meçhuldür. Fakat alametleri Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan bildirildiği şekliyle biz alametlerine iman ediyoruz. Ehl-i sünnet alimleri bunu iki şekilde izah ediyorlar. Birincisi, kıyamet alametleri denilen şeyler imkan dahilindedir. Yani olması mümkün olan şeylerdir. İkincisi, bunu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam haber vermiştir. Öyleyse muhbir-i sadığın haber verdiğine inanmamız lazımdır. Şimdi Deccal ile ilgili hadisleri 100 kadar sahabi rivayet etmiş. Yani konuların ayrıntısına girmeyeceğim ama ne kadar bu hususta kuvvetli hadisler olduğunu bilmeniz açısından söylüyorum. Hz. İsa'nın nüzulüne dair 30 küsur sahabi rivayeti var. Bu rivayetlerden, yani sahabi olarak 30 küsur. Fakat rivayetler kaç tane? Daha fazla. Bu rivayetlerden 72'si doğrudan sahabi tarafından Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den nakledilmiştir. Yani merfu rivayet olmuş oluyor. 47'si de sahabi sözü olmak üzere gelmiştir. 119 kadar rivayet var nüzûl-i İsa'ya dair arkadaşlar. İsa aleyhisselamın ölmediğini Kur'an-ı Kerim'den zaten biliyoruz. Estağfirullah. Ve mâ katelûhu ve mâ salebûhu velâkin şubbihe lehum. O İsa aleyhisselamı katledemediler, asamadılar fakat onlara benzetildi. Yani İsa aleyhisselamı ihbar eden kişi İsa aleyhisselama benzetildi ve onu çarmıha gerdiler. İsa aleyhisselamı ne yapmadılar? Asamadılar. Allah azze ve celle bel rafa'ahullahu ileyh, onu kendi katına yükseltti. Bunu tabi şimdilerde farklı farklı yorumlayanlar var. Fakat yani 1400 senedir şu modern zamanlara kadar gelinceye kadar Hz. İsa'nın nüzulünü inkar eden pek yok. Modern zamanlarda biraz da hadise olan yaklaşımın değişmesiyle hadiste olan şeyler diyelim ki kendilerince kendi akıllarına uymuyor veyahut da Kur'an-ı Kerim'e ters görüyorlar kendi kafalarınca yine. Hemen direkt inkar yolunu seçiyorlar. Halbuki bunlar hadis usulü açısından mütevatir denilebilecek rivayetlerdir. Dolayısıyla inkar edilemez. Hz. İsa aleyhisselamın yine Kur'an-ı Kerim'de Allahu yetevfike ve rafiuke, değil mi? Allah seni vefat ettirecek ve kendisine yükseltecek gibi bir ifade var. Oradaki teveffiden Hz. İsa aleyhisselamın öldüğünü ifade edenler var. Halbuki teveffi kelimesi her zaman öldürmek, ölüm anlamına gelmez. Teveffinin esas anlamı zaten almak demektir. Öldürmek değil. İmate anlamında sonradan kullanılmaya başlanmış. Mesela ayet-i kerimede Allahu yeteveffel enfuse hine mevtiha velleti lem temut fi menamiha. Allah azze ve celle nefisleri, canları ölümleri anında alır. Velleti lem temut, ölmeyenlerinkini ise fi menamiha, uykularında alır. Canı almadı bak. Değil mi? Mutlaka ölmek manasına gelmez. Burada da ruh mahal ceset İsa Aleyhisselam'ın göğe yükseltildiği ifade ediliyor. İsa Aleyhisselam'ın nüzulüne dair hadis-i şeriflerin hadis usulü açısından mütevatir olduğunu ifade ettik. Yani 119 kadar rivayet var. Tabi fıkıh usulünün mütevatir tarifiyle hadis usulünün mütevatir tarifi arasında farklar var arkadaşlar. Yine Mehdi hadisleri de 20 kadar sahabi tarafından rivayet edilmiş. Güneşin batıdan doğacağı rivayetleri 15 sahabiden. Dabbetül Arz hadisi 7 sahabiden. Ye'cüc Mecüc rivayetleri en az 5 sahabiden vesaire. Yani bu hususlarda gelen hadis-i şerifler epey kuvvetli ve en fazla rivayet olan da gördüğünüz gibi Nüzûl-i İsa meselesi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedik ki kıyametin bazı alametlerini bildirmiştir. Bu alametleri biz küçük alametler, büyük alametler diye ikiye tasnif ediyoruz. Burada sayılanlar daha ziyade nedir? Büyük alametleridir. Küçük alametler mesela özetleyecek olursak dini emirlerin ihmal edilmesi, ahlakın bozulması, işte zinanın yaygınlaşması, kadın erkek nüfusunda 50'ye 1 oranında kadınların daha fazlalaşması gibi birçok hususlar var. Zinanın açıkça yapılır olması, cehaletin artması, ilmin ortadan kalkması vesaire. Büyük alametlere gelince Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kıyametten önce 10 alamet görmediğiniz sürece dünyanın sonu gelmez diye ifade etmişler. Bu 10 alamette şöyle sayabiliriz. Duman, duhan yani Deccal, Dabbetül Arz, güneşin batıdan doğması, Ye'cüc Me'cüc'ün çıkması, Hz. İsa'nın gökten nüzulü, inmesi, yer çöküntüleri, biri doğuda, biri batıda, biri de Arap Yarımadası'nda olmak üzere ve Hicaz tarafından bir ateşin çıkması şeklinde sayılıyor. Allah Azze ve Celle bizleri iman selametiyle kıyametin dehşetlerini yaşatmadan bu dünyadan ahirete intikal etmeye muvaffak eylesin. Biz bunlara iman ediyoruz. Çok da böyle hakkında, çünkü mugayyebattan olduğu için bu hadiseler hakkında sağlam rivayet olmayan hususları biz dilimize dolamıyoruz. Onları Allah Azze ve Celle bilir. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan sağlam olarak gelmiş olanlara da inanıyoruz. Tabi Kur'an-ı Kerim'de de yine bu alametlere işaretler yok değil arkadaşlar. Vardır. Onları da ayrıca araştırabiliriz. Mesela Dabbetül Arz ifadesi değil mi? Kur'an-ı Kerim'de var. Duhan Kur'an-ı Kerim'de var.
Bunları zahiri mi anlamak lazım?
Şimdi arkadaşlar yani mecaz konusu hakikat müteazzir olunca mecaza gidilir. Yani hakiki manada anlamak mümkün olmadığı zaman mecaza yorumlanabilir. Kıyamet alametleri içerisinde, kıyamete dair hadisler içerisinde mecazi anlaşılabilecek ya da şöyle söyleyeyim, müteşabihattan olduğu için farklı yorumlanabilecek ifadeler vardır. Ama hakiki anlama gelmesi zor olmayan, imkansız olmayanları hakikate hamletmek lazımdır. Mesela nüzulü İsa'yı biz hakikate hamlediyoruz arkadaşlar. Bunun gibi Deccal, yani 30 küsür Deccal çıkacağı ifade ediliyor. Tabii herkes şimdi yani dallanıp dallanıp budaklanmasın diye şey yapmıyorum. Bu konuda konuşuruz dersten sonra inşallah. Farklı yorumlar yapanlar var. Ama bir kaidedir yani. Hakiki manada anlamamız mümkünse hakiki manada anlarız. Hakiki manaya yormak mümkün olmadığı zaman mecaza gidilir. وَلَا نُصَدِّقُ كَاهِنًا وَلَا عَرَّافًا. Kahini ve arrafı, yani gaybtan haber verdiğini iddia eden kişileri ne yapmayız? Tasdik etmeyiz. Kahinin şöyle söylenilmiş, yani kahin gaybtan haber veren, arraf da müneccim ve kahin manasında olduğu yine ifade edilmiş. Yine başka bir tarifte arraf denilen kimsenin geçmişten, yani bilmesi mümkün olmayacak şeylerden geçmişte de olsa haber veren, kahinin ise hem geçmişten hem de geleceğe dair gaybi hadiselerden haber verdiğini iddia eden kimse olduğu ifade edilmiş. Yani kısaca ikisini de gaybtan haber verdiğini iddia eden kimseler diye ne yaparız? Anlarız. وَلَا مَنْ يَدَّعِي شَيْئًا بِخِلَافِ الْكِتَابِ وَالسُّنَّةِ وَإِجْمَاعِ الْاُمَّةِ. وَلَا مَنْ يَدَّعِي, yani وَلَا نُصَدِّقُ مَنْ يَدَّعِي شَيْئًا, bir şey iddia edeni de tasdik etmeyiz. Nasıl bir şey? بِخِلَافِ الْكِتَابِ وَالسُّنَّةِ وَإِجْمَاعِ الْاُمَّةِ. Kitaba, sünnete ve ümmetin icmaına, buradaki icma biz ulemanın icması diye anlamak durumundayız arkadaşlar. Ümmetin alimlerinin icmaına aykırı bir şey iddia edeni de tasdik etmeyiz. Bugün bunlar moda biliyorsunuz yani. 1400 yıldır ümmetin alimlerinin söylediği şeylerin tamamen zıttı bugün söylenebiliyor. Hem de patavatsızca yani, pervasızca söylenebiliyor. Bu icmaya muhalif olan şeylere biz tasdik etmiyoruz.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arrafa, kahine, men eta arrafan ev kahinen fasaddakahu fekad kefar bima unzile ala Muhammedin. Kim kahine, arrafa gider ve onun dediğini tasdik ederse Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a indirileni inkar etmiştir diye hadis-i şerif rivayet edilmiş arkadaşlar. Bu çok tehlikeli bir şeydir. Çünkü gaybı Allah Azze ve Celle bilir ve kullarından da razı olup da Allah'ın bildirdikleri bildirdiği kadarıyla bilir. Geçmiş şeylerde söylemiştik. Hiçbir kimse için Allah Celle Celaluhu'dan başka hiçbir kimse için mutlaka gaybı bilir dememiz mümkün değil. Peygamber de olsa, veli de olsa bu böyledir. Ha, peygamberlere, velilere Allah Azze ve Celle dilediği kadarını bildirir. Bildirdiği kadarını da Allah'ın bildirmesiyle bilebilirler. فَلَا يُظْهِرُ عَلَى غَيْبِهِ أَحَدًا إِلَّا مَنِ ارْتَضَى مِنْ رَسُولٍ ayeti kerimesinden bunu anlıyoruz. وَنَرَى الْجَمَاعَةَ حَقًّا وَصَوَابًا. Cemaati, yani ehl-i sünnet vel cemaat diye ifadesini bulan Peygamber Efendimizin, sahabinin ve onları takip eden tabi'in, tebe-i tabi'in gibi ehl-i sünnet yolu üzere takip edilen yolu ne yapıyoruz biz? Onu cemaat diye ifade ediyoruz ve bunu hak ve doğru olarak görüyoruz. Çünkü bu bir anlamda icma demek oluyor. Yani sahabenin icma etmesi ne demek? Vel furkate zeygan ve azaben, ve bu icmadan, yani ehli sünnet vel cemaat diye ifade edilen yoldan ayrılmayı da biz sapkınlık ve azap olarak görüyoruz. Evet. Ve dinullahi fis-semai vel ardı vahidun. Allah Azze ve Celle'nin dini fis-semai vel ardı, göklerde de yerde de, gökte de yerde de nedir? Vahidun, birdir, tektir. Ve huve dinül İslam. O da İslam dinidir. Yani melekler arasında olsun, insanlar, cinler arasında olsun sorumlu olduğumuz din, Allah'ın dini her yerde İslam dinidir. İnne dine indallahil İslam. Allah katında din muhakkak İslam'dır. Yine Allah'ımız buyuruyor: وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ dina. Sizin için İslam'ı din olarak seçtim. İslam'dan din olarak razı oldum. Başka وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ. Kim İslam'dan başka bir din aramaya girişirse ondan o din ne olmayacak? Kabul olunmayacaktır.
Evet. Huve yani el-İslamu, yani Allah'ın dini, beynel guluvi ve taksiri, ifrat ile tefrit arasındadır. İfrat ile tefrit arasındadır. Birisi yani ifrat olan nedir? Sırat-ı müstakimden tamamen çıkmaktır. Tefrit olan, taksir olan ise daraltmaktır. Yani olduğundan daha dar hale getirmektir. Birisini ifrat, diğerini de tefrit olarak tercüme ediyoruz. İkisi de değil. İslam orta yoldur. Ne arasında? Beyne teşbihi ve ta'tili. Teşbih ile ta'til arasında. Yani teşbih yapanlar Allah Azze ve Celle'yi ne yapıyorlardı? Mahlukata benzetiyorlardı. Biz Allah'ı Azze ve Celle'yi böyle bir şeye benzetmiyoruz. Allah Azze ve Celle'yi bundan tenzih ediyoruz. Ve ta'tili, yine diğer karşı grupta, yani onlar da ne yapıyorlardı? Allah'ın sıfatlarını tamamen inkar ediyorlardı. İkisi de değil. Biz Allah Celle Celaluhu'nun sıfatlarını kabul ediyoruz. Fakat Allah Azze ve Celle'yi yaratılmışlara benzetmiyoruz. Evet. Yine aynı şekilde bu din beynel cebri vel kaderi. Cebir ile kader arasındadır. Yani Cebriye'nin dediği gibi değildir. Biz cebri bir kadere inanmıyoruz. Cebriye ne diyor? Kul kaderin önünde nedir? Bir yaprak, bir ağaç, kuru bir ağaç yaprağı gibidir. İstediği gibi savurur. Onun bir iradesi yoktur. Kulun iradesini ortadan kaldırıyorlar. Vel kaderi, vel kaderi derken de kaderiye denilen Mu'tezile'yi kastediyor. Onlar da Allah'ın iradesini ortadan tabir yerindeyse kaldırıyorlar ve kulun kendi fiilini kendisi yaratabileceğini ifade ediyorlar. Biz ikisinin de ortasındayız. Ne diyoruz? Kul kasip, Allah haliktir. Kul irade-i cüz'iyesiyle seçer, tercih eder, yapar. Allah Celle Celaluhu de o yaptığı şeyi irade-i külliyesiyle murad edip yaratır. Dolayısıyla kul sorumludur. Cebriye gibi olduğu zaman kulun bir sorumluluğu olması düşünülemez o zaman.
Yine beynel emni vel ye'si, yani Allah'ın dini nedir? Allah'ın azabından emin olmakla Allah'ın rahmetinden ümit kesmek arasındadır. Beynel havfi ve racai, korkuyla ümit arasındadır. Yani hiç kimse bizden şunu demez, ben kesin cehennemliyim demeyeceği gibi ben kesin cennetliyim de demez. Cehennemden Allah'a sığınır, cennete girmeyi Allah Celle Celaluhu'den niyaz eder. Yine burada tabi bir de şey var. Mürciye miydi o? İman ile beraber ne diyorlardı? İman ile beraber hiçbir günah zarar vermez diyorlardı. Halbuki bunun da doğru olmadığını ifade ediyor. Zira müminlerden de azaba düçar olup sonradan cehennemden çıkacak olanlar vardır. Demek ki iman ile beraber günah zarar verebiliyor. Evet. Ayet-i kerimelerin ifadesi فَلَا يَأْمَنُ مَكْرَ اللّٰهِ اِلَّا الْقَوْمُ الْخَاسِرُونَ. Allah'ın mekrinden, azabından ancak hüsrana ermiş olan, zarar etmiş olan bir topluluk ne yapar? Ümidini keser. فَلَا يَأْمَنُ, emin olur. Ümidini keserdir. Emin olur. Ve emmel ye'su fekâlallahu Teala innehu la ye'esu min ravhillâhi illel kavmul kafirun. Allah'ın rahmetinden de ancak kafir topluluk ne yapar? Ümidini keser. Demek ki mümin ikisiyle, yani korkuyla ümit arasında bir yerde olur. Evet. Fehâdâ, işte bu derken neyi kastediyor? Yani cemi'u mâ zekernâ min evvelil kitabi ilâ hâhuna. Kitabın başından buraya kadar zikrettiklerimiz nedir? Dinuna, dinimizdir ve i'tikaduna ve itikadımızdır. Zahiren ve batinen. Zahiri ve batini olarak gizli açık her halimizle itikadımızdır, dinimizdir. Çünkü sadece zahir olsa, batın olmasa o zaman münafık olur insan. Hem içimizle dışımızda inancımız, itikadımız, dinimiz budur. Ve nahnu, biz bura'â'u ilallahi min kulli men khâlefellezî zekernâhu ve beyyennâhu. Ve nahnu bura'â'u ilallah. Biz Allah'a sığınırız.
Min kulli men halefe, her muhalefet eden kimseden, neye? Ellezî zekernâhu ve beyyennâhu, bu kitapta, risalede zikredip açıkladığımız hususlara muhalefet eden herkesten beriyiz, ondan Allah'a sığınırız. Ve nes'elullâhe teâlâ, Allah Azze ve Celle'den niyaz ederiz, isteriz. En yusebbitena alel imani, bizi bu iman üzere sabit kılmasını, ve yahtime lena bihi, ve bu iman ile canımızı almasını, hüsnü hatime nasip etmesini, ve ya'simena minel ehvâil muhtelifeti, çeşitli hevalardan bizi korumasını, vel ârâil müteferrikati, farklı görüşlerden bizleri muhafaza etmesini, vel medâhibir rediyeti, aşağılık düşük yollardan, mezheplerden bizleri koruması, ne gibi? İşte mislil müşebbiheti vel cehmiyeti vel kaderiyeti vel cebriyeti, bu mezhepler gibi, ve gayrihim minellezine haleful cemaate, bunlar gibi cemaate muhalefet eden ve halefud dalalete, ve dalalette anlaşan, dalalette birleşen mezheplerin yolundan da bizleri muhafaza etmesini Allah Azze ve Celle'den niyaz ederiz. Ve nahnu bura'a'u minhum, biz bütün bu cemaate muhalif olan yollardan beriyiz. Ve hum indena dullalun, bize göre bunlar sapıktır ve erdiyâ'u, ve hakir kimselerdir. Ve billahil ismetu ve tevfik. Evet, günahlardan korunmak ve itaate muvaffak olmak Allah Azze ve Celle'nin yardımıyladır. Ve ahiru da'vana enilhamdu lillahi rabbil alemin.